Sabır mı çekiyorsun? Ya sabır mı çekiyorsun? He?
Çekiyorum işte.
Çek. İki tane mi tesbihim var?
Var.
Ya. Seni tebrik ederim Ahmet. Güneşe karşı ne güzel değil mi?
Tabii.
Allah razı olsun. Geziniyorsun buralarda.
Evet.
İyi. İşler nasıl gidiyor?
İdare eder.
İdare eder. Tesbihini çekiyorsun he Ahmet?
Evet.
İyi, çok güzel. Halin nasıl, iyi mi?
İyi.
Çok güzel. Çay içtin mi?
Yok.
İçecek mi?
İçerim ben.
He?
İçerim.
Git Uğur abinin hadi. Aa, bir tane daha var ha. İki tane. Başka? Bir tane daha mı var yoksa? Ana başka?
Sesi.
Aa, Ahmet.
Sesi.
Başka? Koleksiyon gibi olmuş Ahmet.
Sesi.
<laughs> Nereden buldun onları?
Sesi. Verdiler.
Veriyorlar mı sana?
Tabii.
Eyvah. Çok olmuş bu Ahmet. Ha?
Böyle.
Ay Allah. Gel otur bakalım Ahmet. Otur Ahmet otur.
Evet abi.
Evet.
Öyle hayırlı işler.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ahmet tesbih çekiyor he. Ahmet'im benim. Ya sabır. Değil mi Ahmet? Çok güzel. Nereden geldi bu tesbih sevgisi sana be ya Ahmet?
He?
Nereden geldi bu tesbih sevgisi sende?
Verdiler bana.
He?
Verdiler bana.
Daha önce çekmiyordun sen değil mi tesbih?
Çekiyordum.
Hiç biz görmüyorduk. Niye görmüyorduk?
Sen de saklı çekiyordun.
Şimdi aşikare yapıyorsun değil mi? İbadet çünkü bu değil mi?
Tabii.
Onun için mi?
Tabii.
Maşallah. Tebrik ederiz Ahmet seni. Şimdi artık açıktan çekiyorsun. Herkes görsün. Ellerini arkana bağlıyorsun değil mi?
Tabii.
Başlıyorsun ya sabır ya sabır çekmeye. Ya Ahmet ne olacak senin bu halin böyle Ahmet?
Bilmem abi.
Bilmezsin mi? Canın mı sıkılıyor?
Yok.
Sıkılmıyor mu? İyi. Patron bugün de gelmedi. Değil mi Ahmet?
Anca şeyde gelir.
Ne zaman gelir? Bugün toplantı vardı. Ne olacak toplantıda bugün?
Kapıların açılış toplantısı var.
Açacaklar mı? He? Hmm.
1 Mart'ta belli olacak.
Evet. Şimdi toplantıda 1 Mart'ta belli olacak.
Tabii.
Tamam inşallah. Açılıp açılmayacak.
Tabii.
İyi. Sence açılsın mı artık?
Tabii.
Neden?
Açılsın abi.
Zor artık değil mi?
Tabii.
Neden? İşler mukali.
Tabii.
Nanayla çöz. Değil mi Ahmet? Bu kadar tesbih çektik yeter diyorsun yani değil mi?
Tabii.
Bıktık tesbih çekmedi.
<laughs>
<laughs> Çay da içecek mi? Azzallah cenazallah. Akşam oldu Ahmet bugün de. He Ahmet? Yakışıklı Ahmet. He? Yakışıklı Ahmet.
Evet.
<laughs> Çok yakışıklısın Ahmet.
Kim o?
Ne bileyim ne bileyim arkanda konuşuyor.
He? Bilmiyorum ki. Cevat abin o be Cevat.
Ha.
Cevat abin o. Konuşuyor telefonla.
Evet.
Değil mi Ahmet?
Evet.
Senin halin ne olacak böyle Ahmet?
Bir şey olmaz.
Olmaz bir şey. Biz iyiyiz böyle diyorsun yani. Kadir nasıl? Yaramaz mı?
Pompa etmez.
He?
Pompa etmez.
Neden?
Öyle.
Sebep? Sebep? 10 para etmez diyorsun yani.
Bakalım kafası gidiyor.
He? Patronun kalfası mı o? Ya Sırrı abin değil mi?
Evet. Güneş optik.
Gözlükçü.
Güneş optik.
Güneş Optik.
Ay. Bunun çocuğu da orada çalışıyor.
Kimin çocuğu? Onun kimi?
Kardeşi.
Kardeşi mi? Kim o? İsmi ne onun?
Nurhan.
Nuran orada mı çalışıyor? He, çok güzel. Hepsini biliyorsun Ahmet.
Niye bilmeyeceğim.
Tabii.
Hatta benim Abdül amcam var. Onun çocuğu şeyde çalışıyor.
Nerede çalışıyor?
Fakültede.
He. Çok güzel tespih çekiyorsun. Ne diyorsun tespih çekerken?
Evet.
He Ahmet?
Evet.
Tespih çekerken ne diyorsun?
Ben derim.
Mesela söyle bakayım.
Ben bir şeyler söylerim.
Allah.
Evet.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. He?
Tabii.
Başka? Subhanallah diyor musun?
Tabii.
Elhamdülillah.
Tabii.
Allahu Ekber.
Tabii.
La ilahe illallah.
Muhammed Resulullah.
Sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Evet, Resulullah.
Değil mi? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Başka? Onları söylüyorsun. Arada böyle sallıyorsun tespihi.
Evet.
Nasıl sallıyorsun? Onu ne için sallıyorsun? He?
Ne için olabilir?
Bilmiyorum ne için. Sallamaya da öğrenmişsin. Şeyler gibi, cezaevindekiler gibi Ahmet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Seni tebrik ederim.
Uğur abine gel. Çay isteyelim gel. Gel. Uğur abisi Ahmet geliyor, çay istiyor.
Gelsin.
Ahmet'e bir çay ver.
Ahmet'e çay mı?
Gel Ahmet'im bakayım. Kim arıyor gene Ahmet?
Dur bakalım, Ahmet'i bir arıyor.
Gel.
Efendim?
Gel.
İyi. İyi. He? Nasıl? Yengem. He? İyi. Avcıya yengem. He? He? Şimdi olay var, çalışmıyor. Ne yapayım şimdi? Boş boş duruyor. He? Annem iyi.
Gel Ahmet.
Bir dakika dedi.
Bak bir dakika dedi.
He? Tabii. Evet. Evet.
Kim o Ahmet?
Tabii tabii. Tabii tabii. Ödersin ödersin ödersin. Bizim gibi evet arabası. Biz de işte, ben de işte korona şeyinden çalışmıyorum. Tabii be. Tabii tabii. Tabii. Görüşürük.
Kimle konuştun Ahmet? Kimle konuştun Ahmet? He? Kimle konuştun? İngen mi? He. Uğur abisi bir tane çay ver Ahmet'imize. Kimle konuştun Ahmet?
Yengem sayılır.
He? Ne için aramış seni?
Hatırımı soruyor.
Halini hatırını soruyor.
Tabii.
Ay Allah. Demek ki seni seviyor Ahmet.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Sevmezse sorar mı?
Benim evli abimin karısı.
Evli abinin karısı. Evli abin. He, o ingen.
Tabii. Yalova'da onlar da.
He.
Yalova'da onlar.
Orada mı oturuyorlar?
Tabii.
Tamam, çok güzel. Çok Senin bir büyüğün.
Benim bir büyüğüm oluyor.
Onun karısı.
Evet.
O aramış yani, soruyor seni ne yapıyorsun, iyi misin diye.
Evet. Benim yengem benim.
Evet.
Abimin gelini benim yengem.
He.
Evet Ahmet. Otur bakalım. İç çayını.
<laughs>
Otur da iç çayını Ahmet. Senin o Yalova'dan mı aradı seni şimdi?
Tabii.
Tamam, halini hatırını sormak için.
Tabii.
Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye.
Tabii. İşleri sordu, şeyleri sordu, anneme sordu, ne yapıyor dedi.
Çok güzel. Çalışmıyorsun bu aralar koronadan ötürü. Sen de söyledin.
Tabii öyle dedim, koronadan çalışmıyorum dedim.
Tabii.
Dur bir iki şeker al.
Tamam tamam.
Dur şeker atacak
He tamam.
Şeker de atayım Ahmet'ime benim. Çayın hazır Ahmet. Bir tane daha atayım mı?
Bir tane daha.
Hadi bakalım bismillah.
Tamam. Bu büyük çünkü.
Tamam büyük. Torpilli Ahmet, torpilli çay. İç çaycağızını Ahmet, iç.
Tabii.
Ahmet'e torpilli.
Ahmet'e torpilli ve Ahmet zaten torpilli. Değil mi Ahmet? Tesbihini hiç bırakamıyorsun elinden. Çok alıştın onlara değil mi?
Bırakın.
Ahmet'te kaç tane tesbih var göstersin mi?
Dün iki tane çekiyordum.
Bak bak.
Dün iki tane çekiyordum abi.
Bak göster. Bak göstersin. Bak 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 bak.
Bakayım.
Bak. Bak.
Bakayım Ahmet'e. O maşallah.
Bak. Bak.
O maşallah.
Bak. Koleksiyon yapacak Ahmet. Değil mi Ahmet? Anacığım. <laughs> Göster bakayım Ahmet. <laughs> Babam benim be. Seni tebrik ederim Ahmet.
Nasıl?
4 tane var ya. Ey maşallah.
Bir de sallamayı da öğrenmiş.
Tabii.
Sallıyor da.
Tabii.
Nasıl sallıyorsun Ahmet?
Hı?
Bak.
Nasıl sallıyor?
Nasıl sallıyor bak.
Nasıl sallıyor? Sallıyor mu?
Bak nasıl sallıyor. Hadi göster bakalım. Koy cebine bakalım. <laughs> Bak sallamayı da öğrenmiş.
Ay Allah.
<laughs> Hay Allah be Ahmet sen.
Üstüme iyilik sağlık ay Ahmet.
<laughs> Üstüme.
Vallahi billahi.
<laughs>
<laughs>
Nasıl?
Hakikaten de üstüme sağlık.
Nasıl? Tabii.
<laughs> Çok.
Nasıl yaparım? Hı.
Evet, evet Ahmet.
Allah razı olsun Ahmet.
Ahmet seni tebrik ediyorum. Vallahi. <laughs>
Senin nerede oturduğunu bile biliyor evde.
Evet.
Televizyonun karşısında, çekyatın üstünde oturduğunu nasıl biliyor?
Tabii. Nerede uyuduğu mu?
Televizyona karşı yatıyor.
Değil mi? Nasıl biliyorsun?
Öyle kafa soruyor bana.
<laughs> Eh be arkadaş.
Ben kafayı yoruyorum. Nerede söyledim ben onu acaba Ahmet nereden biliyor onu diye ama bir yerde söylediğimde hatırlamıyorum.
Keramet sahibi.
Yani
Değil mi Ahmet?
Tabii.
orada bir keramet var dediğin gibi.
Var var. Samimi insan, ihlaslı insan böyle oluyor.
Maşallah.
Maşallah, barakallah. Uğur sonra bir ara dokun buna be.
Nedir o?
Ahmet'le biraz dedikodu yap da sonra dokun diyeyim. Kapat.
He, Ahmet'le.
Kaydediyor da.
Tamam.
Sonra dokun da ben namazı kılayım geleyim.
He. Peki abi.
Sen Ahmet'le dedikodu yap biraz.
Ahmet'le yapalım bakalım biraz. Ahmet'le
Nereye gidiyor?
camiye.
He, gitsin gitsin namaz kılsın.
Hı hı. Kılacak Ahmet. Kılacak.
Şimdi
Nasıl?
bu önünde bakalım cenaze var. Cenaze kalkacak.
Kimin cenazesi var Ahmet? Mahalleden mi? He?
Buradan kale içinde.
Kale içinden.
Sayılır.
Tanıyoruz mu biz? Esnaflardan mı yoksa başka biri mi?
Bir tane daha kale içinden var.
He.
İki tane.
Bugün iki tane mi cenaze var?
O ikinde de tren köprüsü oradan kalkacak.
Evet.
Öbürü hastaneden kalkacak.
Oo. Allah rahmet eylesin Ahmet. Sen tanıyor musun?
Birisi Mustafa Cengiz mi ne ismi? Öbürünü unuttum.
He. Esnaf mı?
Hesap sayılır.
Sayılır. Peki Ahmet. Sen gideceğim cenazeye.
Yok.
Gitme canım. Ama bilgim dahilinde diyorsun yani.
Tabii.
Yaşlı mı Ahmet?
Genç be.
Genç mi?
Tabii.
Sabah selam verildi duydum ama kim olduğunu anlayamadım.
Bu da camide verildi işte.
Burada.
Şeyde ve kitapçıları verden oradan dönüyorsun ya. Gazeteci Süleyman orada cami yok mu? Oradan.
Tamburacılar Camii.
Oradan selası verildi.
Oradan değil mi? Tabii. Yakın yerden geldiğini anladım da kim olduğunu duyamadım tabii.
Tabii.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Onu işte hastaneden alacaklardı, gömeceklerdi.
Evet. Onu şimdi mi gömecekler?
Şimdi namazdan sonra.
Hı hı. Diğerini ikindi değil mi?
İkindi de tren köprüsü orada camide.
Tren köprüsünün oradaki camide. Bostan Pazarı'ndan yani.
Değil, tren köprüsü orada.
Tren köprüsünün orada.
Pazartesi pazarı yok mu?
He. Ha, Darül Hadis'ten.
Onu da orada cami var.
Var var. Var.
O camide.
Var. Var, anladım. Benim aklım şeye gitti. Bir de bu tarafta var ya Bostan Pazarı'na doğru.
Tabii.
O da şeyin kenarında ya. Yolun kenarında trenin olduğu yerden geçiyor da.
Orada var. Bir de şeyde var. İki tane var.
Nerede?
Nerede biliyor musun?
Suyun kenarında var bir tane o mu?
Şeyde. Hatta Ali yukarısına gidiyorsun ya biraz. Evet hatta bu da.
He he. Buradan şeye doğru da Kapıkule tarafına doğru giderken mi?
Değil ve Ali'den yukarı çıkıyorsun yukarı.
He hal.
Buraya doğru geliyorsun hatta.
Tamam.
O zaten karşısında şey var onun.
Anladım. He.
Berber var. Bir karşısında dükkanlar vardı, kahve vardı, üstünde süpürgeci vardı, üstünde süpürgeci vardı.
He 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 tamam tamam tamam. Hasan Sezai'yi söylüyorsun.
Heh.
Hasan Sezai dergahı.
Heh.
Orada da var tabii.
Tabii.
Heh.
Bak nasıl bileyim ben?
Biliyorum. Anladım.
O var, o var işte. İki tane cami var orada.
Anladım.
Bostan Pazarı'nda iki tane cami var.
Evet.
Bak bakalım işte geldi.
Gelsin geleceğim. Hı hı.
Ve aleyküm selam abi, buyur.
Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam.
Abi o yastık kurşunlar var mı bu akar için?
Yassı kurşun.
He, hadi bir bakayım ya ben.
Göster bakalım abi. Bak burada abi.
Ha, bu.
Atarken şeylerden gördüm onu.
Hı hı. Bunlar var bizde şu anda ama.
Bak orada beğen abi. Orada.
Bunlar hep yuvarlak şeker arkadaşım. Yaslı.
Yaslı.
Aynı boyutu da o yaslı.
Hı hı.
Yani bunun
Bak şurada aşağıda var abi. Az daha sana göre sağ tarafa bak. Oralarda.
hep yuvarlak yuvarlak yuvarlak.
Şunlar var abi bak.
Ha bunlar da.
Hı hı. Yassı kurşun onlar.
Bunlar.
Evet.
Bunlar yuva yufa yok mu amına koyayım?
Abi yok ya, hepsi onların aynı.
Standart mı?
Standart değil mi?
Kaç lira onlar abi?
5 lira abi.
Ha. Dur bir resim çekeyim şunu arkadaşlar. Ben arıyorlar diyeceğim burada var diyeyim bari.
Evet. Ne ararsan al. Esas bayi burası.
Tabii.
Esas bayi malzemesi satan bu yer burası.
Dur abi. Bunu çekelim.
Tamam, çek çek abi sen.
Çek abi.
Çek fotoğrafı.
01 iğne ne kaç para kutusu?
01 iğneler kutusu mu?
Evet.
50. Mustaf falan istersen onlar 100 liraya falan geliyor onlar.
Bunlar pahalı olabilir.
Tabii.
Tamam abi.
Hı hı.
Oldu sağ ol.
Sen de sağ ol.
<laughs> Nasıl adama ne diyor? Esas bayi burası diyor. <laughs>
Tabii duydum. Ahmet. Reklam yaptım bize Ahmet. Ah, ne onlar be Ahmet?
Ne işe yarıyor bunlar be?
Ne bileyim ben, ne işe yarar? Ne işe yarayabilir onlar?
Ne işe yarıyor?
Balıkları kandırma Ahmet.
Öyle bir şey ya bu.
Evet.
İpin kenarına takma.
Hı hı.
Nasıl anladım?
Ay sen Ahmet. Seni nasıl diyeyim ben ya? Tebrik ediyorum seni Ahmet. Ahmet bir günün nasıl geçiyor senin be?
He?
Bir günün nasıl geçiyor?
Geçiyor işte geze geze.
Nasıl yapıyorsun mesela? Sabahleyin kalkın.
Ha, ne?
Sabahleyin kalktın.
E?
Ne yaptın mesela?
Kahvaltımı yaparım, çıkarım.
Kahvaltı. Kim hazırlıyor kahvaltıyı? Annen.
Tabii.
O maşallah. Ondan sonra kahvaltı yedik. Kaçta kalkıyorsun? 6.30'da kalkman lazım.
Kim ben?
Sen.
Ben 7'de ayaktayım ben.
7'de ayaktasın. 7.30'da da buraya kadar geliyorsun yani.
Tabii 7.30 bulmuyor.
Evet. Sonra kahvaltı ettin. Geldin buraya.
Evet.
Önce bir kolaçan mı ediyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun? Mahalleye mi geziyorsun?
Gezerim, kahvede otururum, çay içerim.
Ha, o saatleri görüyorum ben zaten. 8.30'da geldiğimde seni.
İşte kahvede takılıyorum, şey yapıyorum.
Hı hı.
Onları da görüyorsun sen de.
Evet.
Bu saatte.
Hı hı. Sonra öğlen. Öğlende yemek falan.
Evde yerim.
Eve mi gidiyorsun tekrar?
Yo, işi açık ama işinde yok.
İş yerinde.
Tabii.
Şimdi kapalı.
Tabii.
Ne yapıyorsun şimdi?
Hiçbir şey yapmıyor.
Yemiyorsun.
Yiyor.
Yiyorsun gene.
Yerim.
Tamam. Ondan sonra
Yine gezerim.
yine geziyorsun. Akşamüstü oldu mu?
Akşam oldu mu yine gezerim.
Kaçta gidiyorsun eve?
Yedi,
Hava kararınca mı? Yoksa kararmazdan önce mi?
6.30 7'de giderim.
6.30-7'de eve. Sonra yemek yiyorsun.
Tabii.
Ondan sonra
Saat 9'da zaten çıkmak yasak.
yatıyorsun. Tamam. 9'a kadar evdesin.
Evdeyim.
Sonra uyuyorsun 9'dan sonra.
Kim ben?
Sen.
12'de yatıyorum ben be.
12'de mi? Ne yapıyorsun? Televizyon falan seyrediyor musun abi?
Hiç seyretmiyor.
Ne yapıyorsun?
Oturuyor.
Yani oturuyorsun, muhabbet mi yapıyorsun mesela?
Yok, kendi kendime oturuyor.
Kendi kendine oturuyorsun.
Evet.
Evet. Ondan sonra yatıyorsun bir daha.
Tabii.
12'den sonra yatıyorsun.
Tabii.
Maşallah Ahmet.
<laughs> Öyle işte.
Ay Ahmet'im benim. Heh. Ver atayım ben onu Ahmet. Ver atayım. Gel otur sen mi? Nereye?
İnşallah bakacağım.
Bakacak mısın?
Tabii. Kontrol.
Peki Ahmetciğim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ya. Nasıl?